Üzgün Kalp. Bir zamanlar, çok mutlu bir kasabada bir kalp yaşarmış. Bu kalp, her gün neşeyle atar. Kasabada herkesin yüzünü güldürürmüş. Fakat bir gün, kasabaya karanlık bir bulut gelmiş. Çocuklar üzülmüş, bahçedeki çiçekler solmuş. Herkes mutsuz olmuş. Üzgün kalp, kasabanın en köşesine çekilmiş ve hızla atmayı bırakmış. Neden böyleyim? Diye düşünürken, küçük bir kız çocuğu, Melis, onu fark etmiş. Kalbim, neden üzgünsün? Diye sormuş Melis. Kalp, kasaba karardı. Çocuklar birbirini görmüyor. Herkes üzgün demiş. Melis, gülümseyerek kalbin etrafında dans etmeye başlamış. Diğer çocuklar da gelmiş ve hep birlikte oyunlar oynamışlar. Birden, kasaba tekrar renklenmiş, çiçekler açmış ve herkes gülmeye başlamış. Kalp, Melis'e teşekkür ederek mutlu bir şekilde atmaya başlamış. Çünkü o anlamış. Birlikte sevgiyle her şey düzelebilir.